Kelden Her Telden kanalına bir kez daha hoş geldiniz değerli dinleyiciler. Ben sunucunuz Bilge. Bugün insanlık tarihinin en kadim ve en gizemli sanatlarından birini, adeta bir süper gücü konuşacağız. İnsanları okuma sanatı. Yeni tanıştığımız birinin karakterini, niyetini, hatta yalan söyleyip söylemediğini saniyeler içinde anlamak mümkün mü? Yoksa bu sadece bir önyargıdan mı ibaret? Ve bu sessiz konuşmanın şifrelerini bizler için çözecek olan kırk yıllık öğretmenlik ve izcilik tecrübesiyle binlerce karakter tanımış bir ansiklopedi kurdu olarak bilimin ne dediğini de bilen uzmanımız Göktürk stüdyomuzda. Hoş geldin Göktürk.
Hoş bulduk Bilge. Gerçekten de insan okunmayı bekleyen en karmaşık ve en güzel kitaptır. Bugün o kitabın kapağını aralayıp içindekiler bölümüne şöyle bir göz atmaya çalışacağız.
Harika. Hocam, hepimiz yaşarız bunu. Bir ortama gireriz, biriyle tanışırız ve daha el sıkışırken içimizden bir ses, bu adama kadına dikkat et der. Ya da tam tersi, ne kadar sıcakkanlı deriz. Bu sadece bir his mi, yoksa bunun bilimsel bir temeli var mı?
Bu bir histen çok daha fazlası Bilge. Bu beynimizin binlerce yıllık tecrübeyle geliştirdiği bir hayatta kalma mekanizması. Psikologlar buna thin slicing yani hızlı dilimleme diyor. Malcolm Gladwell'in Blink adlı kitabında harika anlatır. Beynimiz karşımızdakinin duruşu, bakışı, ses tonu gibi onlarca mikro veriyi saniyeler içinde dilimleyip birleştirip bir sonuç çıkarır. Çoğunlukla farkında bile olmayız. Ama bu o kadar güçlü bir sistemdir ki bazen aylarca süren bir analizin veremeyeceği kadar isabetli sonuçlar verebilir. Bir izci lideri olarak şunu söyleyebilirim. Ormanda bir ses duyduğunuzda onun bir yırtıcı mı yoksa zararsız bir hayvan mı olduğunu anlamak için dakikalarınız yoktur, saniyeleriniz vardır. İşte bu mekanizma o ilkel hayatta kalma güdümüzün modern hayattaki yansımasıdır.
Yani aslında hepimiz birer dedektif gibi sürekli veri topluyoruz farkında olmadan. Peki bu süper gücü bilinçli hale getirebilir miyiz? Yani o kullanım kılavuzunu okumak için hangi başlıklara, hangi bölümlere bakmalıyız? Mesela gözlerle başlayalım.
Bize ne anlatır gözler?
Gözler ruhun en doğru penceresi derler. Çok doğru. Bir güven testidir. Düşünsene, biri seninle konuşurken gözlerini sürekli kaçırıyorsa ne hissedersin?
Bir şey sakladığını veya benden çekindiğini düşünürüm. Kendimi rahatsız hissederim. Sanki benimle değil de odadaki başka bir şeyle konuşuyor gibi gelir.
Tam olarak bu. Sürekli kaçırılan bakışlar ben burada değilim, senden korkuyorum ya da en kötüsü sana anlattığım hikayeye kendim bile inanmıyorum mesajı verir. Tam tersi, birinin gözlerini hiç kırpmadan rahatsız edici bir şekilde sana dikmesi de bir baskı ve tehdit sinyalidir. Avcının avına baktığı gibi bir bakıştır bu. Sağlıklı olan sıcak, samimi ama rahat bir göz temasıdır. Bir çalışma var, deneklere sadece üç saniyelik videolar izletiyorlar ve o kişilerin güvenilir olup olmadığını tahmin etmelerini istiyorlar. Sonuçlar şaşırtıcı derecede isabetli. Beynimiz o üç saniyede doğru kararı veriyor.
Peki ya o anlık yüz ifadeleri? Hani içine doğdu deriz ya, belki de gördüğümüz o milisaniyelik bir ifadedir.
Kesinlikle. Onlara mikro mimikler diyoruz. Bu konuda Paul Ekman'ın çalışmaları devrim niteliğindedir. Bir saniyenin yirmide biri kadar kısa sürerler. Kişi yalan söylerken veya bir duygusunu bastırmaya çalışırken gerçek duygu o kısacık anda yüzden sızar ve kaybolur. Bir F B I ajanının sorguladığı bir şüphelinin sadece anlık bir kaş çatmasından, yani bastırılmış bir öfkeden yalan söylediğini anlaması bir efsane değil, eğitilmiş bir gözün bilimidir.
Bir örnek verebilir misiniz? Mesela sahte bir gülümsemeyi nasıl anlarız?
Çok basit. Sahte bir gülümsemede sadece ağız kasları, yani zygomaticus major kası çalışır. Ağız kenarları yukarı kıvrılır. Ama gerçek içten bir gülümsemede, ki buna Duchenne gülümsemesi denir, göz kenarlarındaki orbicularis oculi kasları da devreye girer. Yani gözlerin kenarları da kırışır, gözler de güler. Eğer birinin sadece ağzı gülüyor ama gözleri donup bakıyorsa orada bir maske vardır.
Bu keyifli sohbetimize devam ederken küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bizi YouTube'dan dinliyorsanız ve Kelden Her Telden içeriklerinin devamını görmek istiyorsanız zili çalın, bizimle kalın. Göktürk, gözler ve yüz dedik. Ya beden? Bedenimiz de konuşur mu? O daha mı dürüsttür?
Hem de nasıl konuşur? Zihin ne söyleyeceğini planlarken beden genellikle içimizdeki gerçeği haykırır. Mesela ellerimiz. Bir izci lideri olarak gençlere hep öğretirim. Biriyle konuşurken ellerini saklama. Avuç içlerini göstererek açık bir şekilde konuşmak, saklayacak bir şeyim yok, şeffafım demenin en ilkel ve en etkili yoludur. Ellerini sürekli ceplerinde veya arkasında saklayan biri ya çok gergindir ya da bir şeyleri gizliyordur.
Peki ya o meşhur kollarını kavuşturma hareketi her zaman bir savunma mıdır?
Çoğunlukla evet. Ama bağlam önemli. Eğer oda soğuksa kişi üşüdüğü için de kollarını kavuşturabilir. Ama sıcak bir odada sizin bir fikrinizi dinlerken aniden kollarını kavuşturuyorsa bil ki anlattığınız şeye karşı bilinçsiz bir şekilde bir kalkan oluşturmuştur. Söylediklerinizi kabul etmiyor veya o an kendini korumaya alıyor olabilir. Aynı şekilde biri sana "İyiyim, her şey yolunda" derken omuzları düşükse bedeni aslında "umutsuzum ve yorgunum" diye bağırıyordur. Bir insan size "sizinle tanıştığıma çok memnun oldum" derken vücudu ve ayakları kapıya doğru dönükse bilin ki bedeni çoktan kaçış planı yapmaya başlamıştır.
İnanılmaz. Yani aslında hepimiz yürüyen birer yalan makinesiyiz. Yeter ki doğru yerlere bakmayı bilelim. Ses tonu da bunun bir parçası sanırım.
Olmaz mı? Sesimiz duygularımızın müziğidir. Sadece ne söylediğimiz değil, nasıl söylediğimiz önemlidir. Yüksek ve hızlı bir ton, genellikle bir hakimiyet kurma çabası veya içsel bir gerginliğin işaretidir. Çok kısık ve yavaş bir sesse çekingenliğe ya da özgüvensizliğe işaret edebilir. Ama asıl sır sesteki ritim değişikliklerindedir. Biri sana sakin sakin bir hikaye anlatırken en hassas noktaya gelince aniden hızlanıyorsa, o konuyu çabucak geçiştirme, üzerinde durmanı engellemek istiyor olabilir. Veya bir soruya cevap verirken normalden çok daha fazla e, ı gibi duraksamalar yaşıyorsa, beyni o an bir hikaye uydurmak için yoğun bir şekilde çalışıyor olabilir.
Bunlar harika teknik ipuçları. Peki bir insanın karakterini anlamak için böyle anlık gözlemler dışında bakabileceğimiz daha genel bir turnusol kağıdı var mı? Yani bir insanın iyi olup olmadığını anlamanın bir yolu.
Var tabii ki. Hem de en güvenilir olanı. Bir insanın gerçek karakterini görmek istiyorsan, kendisine veya patronuna değil, kendisine hiçbir çıkarı olmayan insanlara nasıl davrandığına bak. Bir restorandaki garsona, bir ofisteki temizlik görevlisine, bir valeye. Bu insanlara karşı kaba, aşağılayıcı veya yokmuş gibi davranan biri, nezaketi ve empatiyi sadece işine geldiğinde kullanan bir stratejisttir. Karakteri değildir. Gerçek karakter, kimse bakmıyorken ve hiçbir çıkar yokken ortaya çıkar.
Bu gerçekten de çok güçlü bir ölçüt. Bir de geri bildirime verilen tepkiler var sanırım. Bu da çok şey anlatıyor.
Evet, o da kişinin egosunun ve özgüveninin bir röntgenidir.
Birine nazikçe bir farklı fikir sunduğunda hemen savunmaya geçiyor, sesini yükseltiyor veya alay ediyorsa orada kırılgan ve şişirilmiş bir ego vardır. Oysa gerçekten güçlü ve özgüvenli insanlar fikri dinler, düşünür ve katılmasa da saygıyla karşılık verir. Unutma Bilge, kendini güçlü zannedenler bağırır. Gerçekten güçlü olanlarsa dinler ve öğrenir.
Hocam ağzınıza sağlık. O kadar çok şey öğrendik ki. Peki son olarak bu teknikleri kullanırken düşmememiz gereken bir tuzak var mı? Yani her gözünü kaçıran yalancı mıdır?
İşte en önemli nokta bu. Asla. Bu ipuçları insanları birer suçlu gibi analiz etmek veya onları hızlıca etiketlemek için birer araç değildir. Aksine daha derin bir anlayış ve empati kurmak için birer başlangıç noktasıdır. Gözünü kaçıran biri yalancı olmak zorunda değildir. Belki de sadece utangaçtır veya kültürel olarak göz teması kurmaktan çekiniyordur. Kollarını kavuşturan biri size duvar örmüyor, belki de sadece üşüyordur. Bu teknikler bize sadece bir sinyal verir. O sinyalin ne anlama geldiğini anlamak için sabırla, gözlemle ve en önemlisi samimi bir merakla o insanı tanımaya çalışmalıyız. Hızlı bir tarama sosyal hayatta bizi tehlikelerden korur. Ancak gerçek ve derin bağlar kurmak her zaman sabır ve zaman ister.
Evet Göktürk, bugün seninle insanları okuma sanatının şifrelerini gerçekten her telden ele aldık. Özellikle beynimizin thin slicing denen bir mekanizmayla saniyeler içinde bilinçsiz analizler yaptığının altını çizdik. Göz teması, mikromimik ve beden dilinin kelimelerin gizlediği gerçekleri nasıl ortaya çıkardığını sayısız örnekle gördük ve son olarak bir insanın gerçek karakterinin büyük sözlerinde değil, çıkarı olmayan insanlara karşı sergilediği tavır gibi küçük ama hayati detaylarda gizli olduğu üzerine durduk. Kısacası insanları anlamak için bakmakla görmek arasındaki o derin farkı konuştuk. Bu inanılmaz derin, detaylı ve aydınlatıcı sohbetin için çok teşekkür ederiz Göktürk.
Ben teşekkür ederim Bilge. Unutmayalım, bu ipuçları birer pusuladır. Haritanın tamamı değil. Haritanın geri kalanını insanları gerçekten tanımaya çalışarak biz dolduracağız.
Sevgili Kelden Her Telden dinleyicileri, umarız bu bölümümüzde sizler için hem keyifli hem de bilgilendirici olmuştur. Programımızla ilgili düşüncelerinizi, soru ve önerilerinizi bize sosyal medya hesaplarımızdan kelden her telden et gmail nokta com adresi üzerinden ulaştırabilirsiniz.
Bizi YouTube'dan izliyorsanız bir kez daha hatırlatalım, kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Kelden Her Telden sloganımız çok basit. Zili çalın, bizimle kalın.
Yeni bölümde yepyeni bir konu ve yepyeni Hertel'den sohbetlerle yine burada olacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın, merakla ve bilgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.